Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu turu kapsamında Suudi Arabistan'da Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'la gerçekleştireceği görüşmeye Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara ve Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın da katılacağı iddia edildi. Zirveye İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu'nun davet edilmediği belirtildi. Trump'ın on üç Mayıs'ta başlayacak olan Orta Doğu turu kapsamında Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etmesi planlanıyor. Filistin merkezli El Quds haber sitesine konuşan ismi açıklanmayan bir kaynağa göre önümüzdeki salı günü Riyad'da yapılması planlanan bu görüşmeye Lübnan Cumhurbaşkanı Joseph Avn'ın da katılması bekleniyor. Genişletilmiş zirve teklifinin Prens Muhammed Bin Selman tarafından sunulduğu ve Trump'ın bu teklifi kabul ettiği bildirildi. Prens Bin Selman'ın Trump'ın bir Filistin devleti kurulmasına yönelik Suudi koşullarını kabul etmesini beklediği ifade edildi. Bu hedefin gerçekleşmesinin Suudi diplomasisi açısından büyük bir başarı olacağı vurgulandı. İsrail basınında Trump'a yakın kaynaklara dayandırılan haberlerde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Netanyahu'dan beklediğini alamadığını ve Orta Doğu'da onsuz adımlar atmayı planladığı ifade edildi.